Evet, akümüzün, akümüzün montajını yaptık. Şu şekilde artı eksi, hatta şöyle bir şey yaptık. Ön tarafta tabii ki bunun e, yer var ama çok dar. O yüzden şuradan bir artı kablosunu tavsiye ederim. Ben buradan aldım ve burada koltuğun altında bir artı çıkardım. Şaseyi zaten istediğiniz yerden alabilirsiniz. Akü olarak ne tercih ettik? A B S'siz modellerin, şey, A B S'siz modellerin yer konusunda bir problemi yok. Ama A B S'li modellerdeki yuva Y T dokuz B B S modelini taktığınızda depo, depoyu biraz kasabiliyor. Çünkü yuva yuvaya göre yüksek kalıyor. Yükseklik kısmı daha fazla Y T dokuz B, yani her yerde önerilen akünün modeli o A B S'size göre Y T dokuz B uygun. Ancak A B S'li modellerde yuvaya tam uygun olan model Y T Z on S. Ee, aynı zamanda sulu bir akü değildir. Yani suları do- sonradan doğru doldurulup şarj gerektirmez. Sadece rafta bekletildiği için iki üç saat bir e, şarja takabilir ya da ölçtürebilirsiniz kullanmadan önce. E, ama A B S'li Tenere altı altmış A B S modellerinde e, boyut yuvaya oturma anlamında Y T Z on S e, kullanılabilir. Şimdi akümü taktım, kontağımı açtım ve çalışıyor. Testini yaptım. Şimdi motorumu tekrar toplayacağım, eski haline getireceğim. Yine şu şekilde anlatayım size. Deponun zaten buradaki soketlerini yerine taktım. Soketleri yerine taktım. Ee, sonra zaten kontağı açtım. Soketleri taktıktan sonra şimdi bunu yerine yerleştireceğim. Akümün kapağını kapatacağım. Ee, sonrasında yerleştirdikten sonra önce bu uzun vidalardan, diğer videoda bahsettiğim uzun vidalardan başlayarak e, tüm vidalarını taktıktan sonra zaten işlemi bu şekilde sonlandırmış olacağım. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese kazasız iyi sürüşler dilerim.